Hoşçakalın, dostça kalın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese hayırlı iftarlar diliyorum. Allah'a hayırlı iftarlar arkadaşlar. Bugün şöyle küçük bir vlog çalışma yaptım. Yemeklerimi yaparken sizlere böyle menümü göstermek istedim arkadaşlar. Ee, bugün birazcık yoğun bir menü oldu, oldu ama bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, herkesin, tüm İslam alemin Ramazan bayramı mübarek olsun diyorum. Şöyle bugün ne yapalım dedim. Arkadaşlar hemen bir iftar menüsü hazırladım. İftar menümüzün de şöyle önceden masamı hazırladım. Daha salatamı falan yapmadım ama hemen apar topar şöyle bir masamı hazırladım. Daha sonra da yemeklerime başladım arkadaşlar. Önce masamı hazırladım. E, çünkü biraz e, ezana çok az kaldı. E, ben de ezan okunmadan önce e, masamı hazırlayıp yemeklerime başladım arkadaşlar. E, burada bugünkü menümde birazcık et kavuracağım arkadaşlar. E, soğanını hazırladım e, et kavurmasının. E, kadayıf yapacağım. Kadayıfın da şerbeti hazır arkadaşlar. Daha doğrusu kadayıf fırında. E, burada da soğanlı pilav, bilmem hiç yediniz mi? Bugün soğanlı pilav yapacağım arkadaşlar. Şu şekilde bir, ka- bir kase e, tereyağını. Son anda videoya karar verdim sevgili takipçiler. Şöyle hemen bir dolusu, bakın bununla bir kaşık yemek kaşığı tereyağı bıraktım. Sıvı yağ ve zeytinyağı bıraktım arkadaşlar. Soğanları ince ince doğradım. İçerisine koydum arkadaşlar. Ee, burada da hemen menüme bir fasulye kavurması yaptım arkadaşlar. Ee, kışın kışlık yazın atmıştım. Çok güzel bir taze fasulyem vardı. Onu da dedim şöyle pilavın yanına güzel bir menü olarak e, olur diye düşündüm. Neden olmasın dedim. Çok az da şimdi çorba yapacağım. Şerbetim kaynadı arkadaşlar, kadayıfın şerbeti. Onu hemen şöyle alıyorum. Ve diğer yemeklerimin aşamasına geçiyorum arkadaşlar. Şöyle ocağımızı bir kapatalım. Şimdi e, soğanlı pilavımıza geçelim. Evet arkadaşlar, soğanlı pilavımızın şimdi burada çorbamız kaynıyor, tarhana çorbamız. Ee, burada fasulyemiz oldu. Burada da etimiz oldu arkadaşlar. Şöyle güzel bir et kavurdum. Ee, şimdi soğanlı pilavımızın geçelim pişirme aşamasına diyorum. Şimdi herkes diyecek ki nasıl olur soğanlı pilav? Gayet güzel oluyor arkadaşlar. Biz çok da seviyoruz. Ee, en sevdiğimiz pilavlardan bir tanesi. Ya bizim yöremiz genelde bu pilavı yapar, olmazsa olmazımızdır arkadaşlar. Çok da severiz. Soğanları iyice kavuruyoruz arkadaşlar. Hiç içinde kalmayacak şekilde e, tamamen kavrulacak. Biraz yağsı az gibi. Ben birazcık sıvı yağ atmak istiyorum. Bu arada kadayıfımız da olmak üzere. Soğanın içerinde belli olmaması için e, pembe bir renk verecek pilavımıza. Burada da olmazsa olmazımız Çorum'un tarhana çorbası arkadaşlar. İçinde et suyuyla yaptım bugün.
Şimdi bu şekilde iyice kavrulan pilavımızı, pirincimizi, soğanımızı daha doğrusu arkadaşlar tamamen pembeleştiriyoruz. Şu çorbamızı da kapatalım arkadaşlar. Oldu artık. Yeter. Şimdi tamamen daha biraz daha var arkadaşlar. Şöyle güzel bir pembe yapacağız. Bu soğanları soğuk suyla tamamen kaybedeceğim arkadaşlar. E, şu birazcık rahatsız edeceğim. Aspiratörü açmak zorundayım. Yemeğimizi de kapatalım. Bu soğanların içinde kaybolması için şöyle bir önce tuzumuzu atalım. Tamamdır. Şimdi şöyle bir kaşık yardımıyla soğanları tamamen pembeleştiriyoruz arkadaşlar. Şimdi pembeleştirdiğimiz soğanları şöyle yapalım. İçerisine suyunu bırakıyoruz. Bakın gördünüz mü? Çok güzel bir renk aldı. Soğanlar da tamamen içerisinde kayboldu. Şimdi kaynama aşamasına bırakıyoruz. Daha sonra pirinci içerisine salacağız arkadaşlar. Kaynayan suyun içerisine pirinci salıyoruz. Ee, ben bunu bir bardak et suyuyla yaptım arkadaşlar. Et suyum vardı. Biraz da normal suyla et suyunu karıştırdım. Ee, bugün böyle bir pilav yapmak istedim. Şimdi suyunu kaynamaya bırakalım. Evet sevgili takipçilerim, şu anda suyumuz kaynadı. Gördüğünüz gibi içerisine şu şekilde pirincimi bırakıyorum. Şöyle yapalım. Şöyle güzelce sallayalım ki. Ben azıcık daha bir su bırakacağım arkadaşlar. Daha güzel olsun diye. Şöyle suyunu da bırakıp saldım. Ve kapağını kapatıyorum. Evet, soğanlı pilavımız şimdi pişmeye hazır arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi şey değil yani soğan hiç görünmüyor. Ee, soğuk suyla soğanı tamamen e, kaybettim. E, iftar için şimdi pilavımızı pişmeye bekleyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, pilavımız pişti. Şöyle bir göstereyim. Mis gibi soğanlı pilavımız. Hemen kapatalım, dinlenmeye bırakalım. Ee, arkasından hemen çayımı da hazırladım arkadaşlar. Çayım olmazsa olmazım. Şöyle bir kapatalım. Arkadaşlar akşam iftar menümüz hazır. Birazcık yoruldum. Ee, bugün annem de yoktu. Babama da yemek götüreceğim. Dükkanda babam. Ee, eve gelemiyor. Dükkanda akşam genelde iftar açıyor. Annem de kız kardeşime gitti. Ben de bu arada onun için biraz menüyü bugün zengin tuttum arkadaşlar. Alelacele de hazırladım. Ee, yemeğimiz bitti. Dediğim gibi bu soğanlı pilavımızı şöyle göstermek istedim. Şimdi diyeceksiniz soğanlı pilav nasıl oluyor? Arkadaşlar soğanlı pilav böyle oluyor. Şöyle göstereyim. Bakın tane tane. Ee, bizim dolmamız gibi rengi bu şekil oluyor. Ee, biz içerisine şey de atıyoruz ama E, karabiberini buradan atıyoruz ama ben şu şekilde atarak göstermek istiyorum. Şimdi soğanlı pilavımızın üzerine şöyle bir de güzelce e, karabiber ekiyoruz arkadaşlar. E, bu şekilde taze fasulyemiz, e, taze fasulyemiz burada kavurdum. Et sote, yani et kavurdum aslında, bol soğanlı arkadaşlar, et kavurdum. E, bizim olmazsa olmamız tarhana çorbamız. E, burada soğanlı pilavımız hazır arkadaşlar. Şöyle de masamı hazırladım. E, bugün kendime şöyle güzel bir e, şey yapmak istedim, jest yapmak istedim. Biraz menüyü zengin tuttum. E, sevgili takipçilerim, bugün böyle küçük bir vlog çalışma yapmak istedim. Hepinize hayırlı akşamlar, hayırlı iftarlar diliyorum. E, bir dahaki videomda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın diyorum. Hepinize kucak dolusu selamlar. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese hayırlı iftarlar diliyorum. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere arkadaşlar diyorum. Hayırlı Ramazanlar herkese.